De re re na re na a
İşte tüm dünyanın yüreğini ağzına getiren iki nükleer gücü Pakistan ve Hindistan'ı karşı karşıya bırakan ve iki ülkenin paylaşamadığı Keşmir.
re
Asya'nın iki devi aynı tarihi paylaşan, sınırlarını savaşların belirlediği iki düşman kardeşi. Hindistan'ın yüz ölçümü üç milyon kilometre kareden fazla, nüfusu ise bir milyarı geçiyor.
re na.
Pakistan ise sekiz yüz bin kilometre karelik bir coğrafyada yüz elli milyon insanı barındırıyor. Asya'nın bu iki ülkesinin elli beş yıldır süregelen kan davası bu defa dünyayı önceki savaşlarından ve çatışmalarından daha çok ürkütüyor. Zira her iki ülkede birbirini nükleer silahların gölgesinde tehdit ediyor. Ve bütün bu ölüm, yıkım ve savaş senaryolarının tam ortasında Hindistan'la Pakistan arasında kalan dünyanın adeta damı olarak bilinen sekiz bin yedi yüz metrelik yalçın dağları, yeşil vadileri ve yoksul halkıyla iki dev arasında sıkışıp kalan Keşmir bulunuyor. Sadece yüz elli bir bin kilometre karelik bir alanda yaşayan on üç milyonluk nüfusuyla Keşmir, iki nükleer gücün savaş arenası olarak sivriliyor. Bugün Hindistan ve Pakistan'ı savaşın eşiğine getiren Keşmir sorununun tarihi ta Pakistan ve Hindistan devletlerinin kuruluşuna dayanıyor. bin dokuz yüz kırk yedide İngiltere'nin alt kıtadaki sömürgelerinden çekilmesiyle birlikte Hindistan ve Pakistan iki ayrı devlet olarak ortaya çıktı. Sınırlar çizilirken tek kriter dini ve etnik farklılıklar olmuştu. Hindistan'ın Budist çoğunluğuna karşı Pakistan'ın Müslüman nüfusu yer değiştirerek sınırları belirlemişti. Ancak sıra Keşmir'e geldiğinde taraflar bu sorunu diplomasi masası yerine süngülerin çözmesinde ısrarcı oldu. Zira Hindistan'a göre Keşmir'de bulunan Budizmin tarihi mirası vardı. Pakistan ise nüfusun yüzde seksen beşinin Müslüman olduğu bu bölgenin kendisine ait olduğunu iddia ediyordu. Düğümü Keşmir eyaletinin lideri çözdü ve eyaletin yönetimini Hindistan'a bıraktı. Bunun üzerine bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekizde Hindistan'la Pakistan Keşmir üzerine ilk savaşını yaşadı. Bu savaşın sonunda Keşmir ikiye bölündü. Şu anda hala geçerli olan kontrol hattında dikenli tellerin yerine silahların gölgesinde belirlenen bir sınır var ki Keşmir'i ikiye ayırıyor. İşte burası Pakistan'la Hindistan'ı birbirinden ayıran e, görünmeyen sınır, yani kontrol hattı. Kimileri zaman zaman buraya ateş hattı da diyor ama şu anda barış inşa edilmiş göründüğü için kısmi ateşkes de olsa şu anda burası kontrol hattı olarak geçiyor.
Şuradan geçen yolu köprüye kadar izlersek köprünün Muzaffarabad'ı, yani Azad Keşmir'deki Muzaffarabad kentini daha sonra Srinagar'a bağlayan yolu görebiliyoruz. Karşıki dağda ise Hindistan'ın askeri güçlerinin mevzilendiği üç ayrı nokta tespit etmek mümkün. Savaşın galibi olan Hindistan, Keşmir'in üçte ikisini ele geçirdi. Pakistan ise küçük bir toprak parçasıyla yetinmek zorunda kaldı. Bunun üzerine sorun Birleşmiş Milletler'e taşındı. Hindistan'ın önerisi basitti. Keşmirliler hangi ülkeye bağlanacaklarına referandumla karar verecekti. Ancak verilen sözler tutulmadı ve Hindistan'ın iddiasına bakılırsa Keşmir halkı verilen sürede referandum yapamayınca şansını yitirmişti. Yani Hindistan'ın hakimiyeti kalıcı hale gelmişti. Ancak Keşmir sorunu iki ülke arasında yeni savaşlara gebeydi. Önce bin dokuz yüz altmış beşte, sonra da bin dokuz yüz yetmiş birdeki savaşlarda bir inada ve tarihsel nüfus mücadelesine dönüşen Keşmir sorununu çözmeye yetmedi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iki ülke bir kez daha savaşın eşiğine geldi. Hindistan topçuları Pakistan Silahlı Kuvvetlerine saldırdı. Hindistan İslamcı gerillalarının Pakistan Gizli Servisi tarafından yönlendirildiğini ve silahlandırıldığını iddia ediyordu. Pakistan ise bu iddiayı reddediyor, ancak İslamcı grupları da özgürlük savaşçıları olarak tanımlamaktan geri kalmıyordu. Keşmir'de İslamcı muhalefetin başını ise merkezleri ve eğitim kampları Pakistan'da bulunan Hizbul Mücahidin ve Laşkar-i Tayyiba gibi örgütler çekiyor. Hizbul Mücahidin aslında Pakistan İslamcı muhalefetinin başını çeken Cemaati İslami Örgütü'nün ve kurucusu Mevdudi'nin çizgisini takip ediyor. Örgüt adeta Pakistanlı kimliğiyle biliniyor. Laşkar-i Tayyiba militanları ise ele geçirdikleri Hint askerlerinin kafalarını kesmesiyle tanınıyor. Keşmir'de yaklaşık on beş radikal İslamcı örgüt faaliyet gösteriyor. Ülkenin yüksek bölümlerini kontrol eden bu örgütler katı şeriatçı bir yönetimi savunuyor. İşte bu koşullarda silahların gölgesinde yaşanan hayatlarda Keşmir'de hem insan hakları ihlalleri hem de terör eğilimi gözleniyor. Zira Hindistan Müslüman Keşmir halkına terörist gözüyle bakıyor, Pakistan ise Keşmirlileri mülteci olarak kabul ediyor. Keşmirliler iki ateş ve iki dini inanışın arasında ezilmeye devam ediyor. Hindistan sistemli olarak kendi kontrolü altında tuttuğu bölgelerdeki Müslüman nüfusu azaltmayı amaçlıyor. Hindistan'a göre Hint bölgesindeki Müslüman nüfusun oranı yüzde altmış dörtlerde görünüyor. Hindistan'ın baskısından kaçan Keşmirliler soluğu Pakistan kontrolündeki kamplarda alıyor. Bu kampların sayısı onu geçiyor. Zafer Mülteci Kampı sakinleri buraya iki ila üç yıl önce sınırdan, kontrol hattından getirilmişler. Orada evlerinin üzerinden kontrol hattının geçmesi nedeniyle sürekli ateş altında olduklarını söylüyorlar.
पास इस पास आस्ता केह् राबता ओह्दे च?
वो उधर रहते हैं, अस इधर रहते हैं, अस इस इलाके नाल ना उसका उसका क्या राब्ता, कुछ राब्ता नहीं।
अट्ठानवे में जब हम इंडिया से, इंडिया के करीब जो L O C line है वो हमारी ज़मीनों के अंदर है, ज़मीनों के हमारी ज़मीनें जो हैं उनसे गुजर रही है L O C line. तो वो रात को आकर इंडिया वहाँ माइन लगा देती थी। तो जब हम उधर से भागे तो फिर माइनों पर चढ़ गए, तो ये हमारे तीन चार आदमी हमारे जो इनकी टांगें काटी हुई हैं।
Kamplarda yoksulluk ve sefalet içinde yaşayan Keşmirlilerin biricik dileği bir an önce savaşın bitmesi, mülteci ve sığıntı yaşamlarının yerine Keşmir'in yalçın dağlarındaki özgür ve huzurlu günlerini özlüyorlar. Ancak bölgede yaşanan her çatışma, her ölüm haberi taraflar arasındaki nefreti ve düşmanlığı daha da körüklüyor. Keşmir sorununda çözüm siperlerde bekleyen asker sayısında aranıyor. Hala Keşmir'de bulunan Hint ve Pakistanlı askerlerin toplamı herhangi bir ülkenin ordusunun toplam asker sayısına ulaşıyor. Pakistan'ın ne kadar askeri var Keşmir'de? Yani yedi yüz binlik e, askere karşı Pakistan kaç kişiyle direniyor?
Bizim tarafımızda elli bin kişi veya elli binden biraz fazla bu bölgede mevcuttur.
Keşmir'de yay her geçen gün daha da geriliyor. İki ülke arasında süren on aylık ateşkes Amerikan Dışişleri Bakanı Colin Powell'ın on dört Ekim'de Afganistan'a başlatılan savaş nedeniyle çıktığı bölge turundan birkaç saat önce bozuldu. Ancak ipleri kopma noktasına getiren on üç Aralık'ta Hint parlamentosuna düzenlenen intihar saldırısıydı. Hindistan ülkenin kalbine düzenlenen ve on iki kişinin ölümüne yol açan saldırıyı Keşmir'de faaliyet gösteren Laşkeri Tayyiba ve Ceyş-i Muhammed örgütlerinin düzenlediğine dair elinde kanıtlar olduğunu açıkladı. Yine bu örgütün Afganistan'dan yönlendirildiği ve Pakistan tarafından da desteklendiğini iddia etti. Örgüt de Pakistan da bu iddiayı reddetti. Ve gerginliği tırmandıran açıklamalar birbirini izledi.
Hindistan bize karşı Afganistan'ı kullanmaya çalışıyor.
Parlamento saldırısı Pakistanlı militanların işi.
Düşmanlara tam güçte karşılık verilecek.
Pakistan'daki büyükelçimizi bir Ocak'tan itibaren geri çekiyoruz. Demir yolları ve karayolları ulaşıma kapanacak.
Düşünmeden yapılan küstahça bir hareket.
Dikkate alınması gereken bir noktaya gelindi.
Savaşın eşiğine gelindiği anlaşıldığında ise açıklamalar giderek yumuşamaya başladı.
Hindistan'a diplomatik anlamda misilleme yapmayacağız.
Pakistan sınırındaki hareketlilik ihtiyati tedbir.
Sınırdaki hareketlilikten endişeliyiz.
Tam taraflar temkinli davranıyor, savaş tehlikesi azalıyor derken bir başka provokasyon haberi bu defa Pakistan'dan geldi. Pakistan'ın İçişleri Bakanı'nın kardeşi öldürüldü ve gerginlik bir kez daha tırmandı. Hindistan bu defa ciddi olduğunu kanıtlamak için sınıra seçkin askeri birlik yerleştirdi. Pakistan da hemen misillemede bulundu. Sınıra yığılan Pakistan askerleri için Vajpayee, savaşa zorlanıyoruz yorumu yaptı. Her ne kadar Pakistan adı geçen terör örgütlerinden tutuklamalar yapsa da ya da bu örgütlerin hesaplarını dondursa da Hindistan bir adım daha attı ve savaş uçaklarını sınıra yakın üslere konuşlandırmaya başladı. Mühimmat üretimine hız verdi, Tac Mahal'i kamufle etmeye hazırlandığını açıkladı. Hint Savunma Bakanı füzelerin de hazır olduğunu söyledi. Pakistan'da sağduyu baskın çıkmazsa saldırıya karşılık için her olanağa sahip oldukları uyarısında bulundu. İki ülke elli beş yıldır yaşanan bir senaryoyu adım adım yeniden yaşamaya başladı. Savaş küçük sınır çatışmalarıyla ilk ipuçlarını vermeye başlamıştı. Ancak diplomasi ve sağduyu bir kez daha savaş tehlikesini erteledi. Pakistan Devlet Başkanı Pervez Müşerref'le Hindistan Başbakanı Atal Behari Vajpayee Nepal zirvesinde el sıkıştı. Dünya rahat bir nefes aldı. Asya'nın bu cadı kazanında savaş şimdilik siperde bekliyor. Silahlar mevzileniyor. Keşmir'de kimse barıştan söz etmiyor.
bin dokuz yüz kırk yediden beri sorunlu olan Keşmir'de Pakistan bugüne kadar yetmiş beş bin kişi öldü diyor. Hindistan'ın verdiği rakamlarsa yüz otuz bine kadar ulaşıyor. Her kim haklı olursa olsun sonuçta burada iki nükleer güç arasında yoğun bir çatışma ve artan bir gerginlik yaşanıyor.